Hepinize merhaba dostlar. Dostlar, bugün sizlerle beraber videonun başından da gördüğünüz gibi bedavaya nasıl yüz alınır onu göstereceğim. Cidden çok basit. Sadece videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Evet, bence hızlıca geçeyim ben. Hatta size örnek olarak göstereyim. Hemen oyunumuza girelim. Ben yaptım önceden. Hatta önceden çok kere yaptım. Size bir göstereyim mesela. Hemen girsin hızlıca. Bu arada hiç Photoshop Maker'dan falan hiç böyle Photoshop yapıp yapmıyorsunuz. Baya baya bedavaya alıyorsunuz. O pahalı yüzleri 700 bin Robux olsun, 1 milyon Robux olsun hiç fark etmiyor. Ne kadar Robux'la olursa olsun her türlü alıyorsunuz. Hemen girsin oyunumuz ve size göstereyim. Evet. Girsin bir oyunumuz. Evet. Oyuna bir şey oldu. Oyun biraz kasıyor. Pardon. Evet. Evet, geçti, güzel. Şimdi prisoner olalım. Evet, gördüğünüz gibi bu yüz geldi. Normalde bu yüz ne kadar isterseniz bir bakalım. Avatar Shop'a geliyorum hemen. Avatar Shop'tan bu yüze bir bakalım isterseniz ya da bakmayabiliriz, fark etmez. Neyse ben bakayım. Şuradan happy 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 face yazınca o da çıkıyor. Heh, bakın. Benim bu yüzü görüyorsunuz. Bir de bu yüzü görüyorsunuz. 17.000 Robux diyor. Bende 0 Robux var. Bende 0 Robux varken bunu bedavaya aldım. Ama nasıl aldım? Göstereyim isterseniz. Ben katalogda en sevdiğim yüz şu süper süper Happy Face. Cidden çok seviyorum. 23.500 Robux. Evet, o zaman biz oyunumuzdan çıkalım ve yapmaya başlayalım. İlk önce Avatar Shop'tan bir yüz seçiyorsunuz. Ben bir yüz seçtim. Mesela süper süper Happy Face seçtim. Cidden de seviyorum. Evet. Geliyorum. Sağ tık yapıyorum. Resmi farklı kaydet diyorum. Ve buraya face yazıyorum. Face yazdım. Şey diyeceksiniz. Muhtemelen şöyle yapabilirsiniz. Mesela z, j, j falan. Mesela resmi direkt kaydedersiniz ya da PNG yazıp kaydedersiniz. Sakın öyle yapmayın. Öyle yaparsınız da resmi yeniden adlandırıp küçük harflerle face yazın. Çünkü biz bunu Roblox'un dosyalarına kaydedeceğiz. Bu arada hiç ban riski yok. Hiç merak etmeyin yani. Evet. Şu anda buraya indi. Gördüğünüz gibi face PNG yazıyor. Happy Face'imizi indirdik. Sonra hemen aramalara geliyoruz ve Roblox'u aratıyoruz. Sonra buradan Roblox Player yazıyor. Sağ tık yapıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Sonra burada Roblox Player ve Roblox Studio çıkıyor. Burada Roblox Player'a sağ tık yapıyoruz ve dosya konumunu aç diyoruz. Ardından buradan Content diyoruz. Content diyoruz. Ve pardon.
Pardon. Evet. Hatta bir daha tekrarlayayım isterseniz eğer anlamadıysanız. Hemen buradan Roblox'a geliyorum. Roblox'tan Roblox Player'a sağ tık yapıyorum. Dosya konumunu aç diyorum. Buradan Roblox Player'ı da sağ tık yapıyorum. Roblox Player'ı da sağ tık yapıp dosya konumunu aç diyorum. Buradan Content diyorum. Sonra buradan Textures diyorum. Ve evet, dosyalar açıldı. Evet, dosyalar açıldı. Şimdi ben dosyalardan öncelikle ben bunu yapmıştım normalde. Ben bunu siliyorum. Bu arada yapmadan önce şöyle olması lazım. Avatarınızda örnek veriyorum. Eğer yüzünüzde böyle falan fark etmiyor. Yüzünüzde eğer bir yüzünüz varsa, örneğin winning smile falan, classic male face falan, bunlar varsa çıkartın. Check it varsa çıkarın. Yani ne yüzünü avatarınızda yüz varsa yüzü çıkarın. Çünkü yaparken biz buraya başka bir yüz ekleyeceğiz. O yüzden bütün yüzleri çıkarın. Ve bütün yüzleri çıkardığınızda önünüze böyle bir şey çıkıyor. Evet, bu yüz çıkıyor. Bu yüz. Ya çünkü Roblox size bütün yüzleri çıkardığınızda normal ilk oyuna ilk başladığınızdaki yüzü çıkarıyor. Yani böyle bayağı yüzsüz olmuyorsunuz oyunda. Oyuna ilk başladığınızdaki yüzünüz olacak yüzünüzde. Evet, bütün yüzleri çıkardığınızı diye düşünüyorum. Şimdi buradan gelelim. Hemen buraya aşağı alalım hepsini. Evet, neredeydi dosyamız? Buradaydı. Şimdi face'imiz burada. Eğer burada z, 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 falan face'in dışında başka bir ad yazdıysanız ya da face'leri büyük yazdıysanız lütfen onu değiştirin, yeniden adlandırıp, hatta ben de silip bir daha yazayım. Hemen buraya face yazacağız. Face'imizi yazdık. Sonra resmimiz hazır. Resmimizi direkt buraya atıyoruz. Attık mı? Attığınız diye düşünüyorum. Evet. Roblox'un dosyalarına face'i attık. Şimdi buradan hemen oyunumuza girebiliriz artık. Geliyorum buradan. Jailbreak diyorum. Evet, oyunumuza giriyoruz şu anda. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Cidden bedavaya alıyorsunuz. Yani şartsız, koşulsuz alıyorsunuz. Ama yüz aldığınızda şöyle bir sıkıntı oluyor. Yani dediğim gibi ban riski yok. Ama şöyle bir şey oluyor. Aldığınız yüz karşınızdaki adamda gözükmüyor ya da arkadaşınızda gözükmüyor. Adam size bakarken sizi şöyle yüzlü görüyor. Oyuna ilk başladığınızdaki yüzü görüyor. Evet. Evet. Adam geliyor. Örneğin arkadaşınız ya da adam, bir tane birisi. Geliyor oyunda sizin yüzünüzü böyle görüyor ama siz kendi yüzünüzü şöyle görüyorsunuz.
Ama siz kendi yüzünüzü böyle görüyorsunuz. Ama önemli olan zaten sizde gözükmesi. Örneğin video çekiyorsunuz falan. Mesela ben video çekiyorum. Bunu yaptım mesela. Cidden güzel oluyor. Evet. Bu arada bu avatarınıza gelmiyor. O zaman bir daha tekrarlayalım. Evet. Bu avatarınıza gelmiyor ve arkadaşlarınızda bu yüz gözükmüyor. Arkadaşlarınızda farklı bir yüz gözüküyor. O da bu yüz gözüküyor arkadaşlarınızda. Zaten avatarımızda olsa veya başkalarında gözükse adamlar hiç Robux harcamadan direkt yüz alırdı. Ama dediğim gibi önemli olan bize gözüken bence. Evet, umarım videoyu sevmişsinizdir. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.